Ve zombilerden kaçalım.
Tamam ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Bugün Emre ile birlikte Unturned oynayacağız. İnşallah güzel bir bölüm olur diyorum. Unturned az önce yükledim. Eskiden oynuyordum. Şimdi çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Az önce biraz oynadık da girişi biraz sorunlu oldu, uzun oldu. Bir tane pantolon buldum. Kaç kaç.
Orhun neredesin abi? Tamam bak.
Abi.
Şimdi düz yürümeni istiyorum. Yeşil bir dükkana doğru.
Ay, yeşil bir dükkan gördüm. Yemişil.
Tamam. Dükkandan geri dön. Çık oradan dışarı. Çabuk çık. Koşturmaya başla.
Çıktım.
Düz yürü. Yürü yürü.
Oğlum çok kötü.
Evlere girme, evlere girme, evlere girme.
Ya. Oha, ne oluyor lan? Pislik.
Siktir misklik.
Pislik.
Ya dürbünle yanındaki zombiyi vurmaya çalışıyordum da.
Oğlum kasıyor zaten.
Hala kasıyor mu?
Öküz gibi. Kasmasın da GTA San Andreas silebilirim. Oha, bu kadar da kasmaz ki arkadaş. Gençler, ben buna bir ayar çekeyim, bekleyin. Kapat bunu. Sonra Hamachi kapatmayacağım. Steam'i kapat. Skype'ı kapatma. Google Chrome'u kapat. Dosyaları kapat. Bunu indir aşağı. Skype, Hamachi falan bunları kapatmayacağım. Lütfen gözünü seveyim kasma.
Server göçtü. Şaka yaptım. Server göçmedi. Ben oyundan çıktım.
Sen oyundan çıktın da ben de atılırım.
Senin biliyorum yanına gelmek için. Neredesin ama önce onu öğrenmem lazım doğru.
Lan öküz gibi kasıyor şu anasını sevdiğiminin oyunu. Askeri bir yerdeyim.
Askeri. Her yerde ışıklar falan mı var?
Ama çadır var. Ve meşaleler.
Bir tane mi çadır?
İki tane karşılıklı.
Çadır, meşaleler. Atış yeri gibi bir yer var mı? Poligon.
Bilmiyorum. Aa, aynen var.
Tamam.
Öküz ya Allah'ım, neden kasarsın ki?
İçinden gözlerini kapat ve içinden 15'e kadar say. Sakın ölme. 1, 2.
1, 2,
Gözlerini kapalı değil mi?
3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oyundan atıldım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Tam 20 olabilir belki.
11, 12, 13, 14, 15, 16.
14. Tamam, şimdi çabuk server'a gir. Server'a gir ve hayatta kal. Nerede olduğunu söyle bana.
Ya Allah'ım neden kasarsın ya? Abi denizin orada bir tane köprüdeyim.
Ha sen şey askeri üssün orada değil misin lan? Niye askeri üssün orada değil misin?
Askeri üssün orada değilim. Ama askerler var burada.
İyi tamam, hayatta kal, yanına geliyorum. Bekle.
Gel lan gel, sen kime şekil yapıyorsun? Senin yaptığın gider benim kasmasan anca hoşuma bir kasma. Abi ben bu oyunu bırakıyorum, direkt bırakıyorum yani. Bu başlamadan bırakıyorum ben bu oyunu. Bu ne anasını satayım. İnternetin kasılı nerede görünmüş lan? Bu oyun böyle oynanmaz. Ben bu videoyu kapatıyorum. Bilgisayarı yeniden başlatacağım.
Bekle. Bilgisayarından başla. Razer Cortex.
Razer Cortex ne?
Hızlandıran program.
Steam'den mi indiriyor?
Aa. Orijinal sitesinden indiriyorsun.
Beleş mi?
Evet.
200 videodayız.
Ya seni tam arabayla almaya gelmiştim.
Evet arkadaşlar, bu bölümün konusu Razer Cortex nasıl indirilir? Nasıl indireceğiz?
Şimdi sen direkt internete Razer Cortex yaz.
Nasıl yazılıyor?
Razer Cortex X'de.
Razer. Olacak mı lan?
İnşallah.
Cortex. Razer Cortex Performance. Performans falan kötü bir şey değil ama. Download now. Uzun sürüyor mu yüklenmesi?
En fazla 5 dakika.
Tamam gençler, bölümün konusu nasıl oyunları hızlandıran program indirilir. Ben bu videoyu koyacağım ha Emre, söyleyeyim. Before after yaparız. Nasıl?
Tamam, güzel.
Razer Cortex'ten önce, Razer Cortex'ten sonra.
Ben de o sırada Call of Duty oynayayım ben. Çok eğlenceli geçiyor.
Değil mi? Çok eğlenceli bir video.
Şu tavuğa bir mesaj atayım.
Tavuğum ben. Şerefsiz.
Tavuklar iyidir.
Tavukları pişirmiş. Mavi giyen.
Aa, aynen onu yazacağım. Durumu. Tavukları pişirmişim. Acıyla çarşı.
Hayır, sen tavukları pişirmişem yaz, ben de hacıyı da çarşıya göndermişem yazacağım. Tamam mı?
Abi anlarlar mı insanlar?
Anlamazlar.
Yok, anlamazlar.
Ama
Bizim kadar zeki değil herkes yani.
evet. Derin adı Deniz'in durumu çok tatlı değil mi?
Çok tatlılar.
Evet. Ve birbirlerine çok yakışıyorlar. Cidden çok yakışıyorlar.
Öyle mi?
Evet. Buradan Derin ve Adı Deniz'e selamlar.
Bol bol iş.
İnşallah bizden daha mutlu olurlar.
İnşallah.
Oğlum bu ne, 10 dakika diyor. Daha çeyreği yüklenmedi.
Ya 10 dakika diyor. O öyle diyor bir de.
Neyse ben bunu before after yapacağım gençler. Sıkılsanız da ne olursa olsun ben bunu yapacağım. Ha, Goat Simulator oynuyorum. Müthiş oyun. İnsanlar... <laughs>
Telefondan oyun oynuyoruz video çekerken.
Evet.
Ne haber?
Keçilere kafa atıyorum.
Pampa.
Kime yazdın? Tava mı?
Aa, iyi yazdım. Ay. Oğlum bak sana şu an sahneyi anlatıyorum. Karnımda bir tane karga var. Etimi yiyor. Yanımda can çekişen insanlar var böyle.
Bana ne lan? Sen niye X'e mesaj atıyorsun oğlum?
Oğlum arkadaşım lan o benim.
Tamam, ben de bundan sonra Elif'le konuşacağım sürekli.
Ha sen şey kıskanıyorsun.
Ne kıskanacağım lan?
Tamam. Ha, istiyorsan konuşmam yani.
Ne kıskanacağım? Videodayken konuşma, onu demek istedim. Neyini kıskanacağım oğlum?
Lan cesetleri niye tarıyorsunuz gevurlar? Yaraları taradılar. Ayağıyla tekmeledi cesedi bir de yaşıyor mu diye baktı gevur.
Yavrum böyle.
Lanet olsun, her tarafta ceset var, sürüne sürüne ilerliyorum. Aha Reznov ölü taklidi yapıyor.
Oğlum keçiyle trambolinde fantezi yapıyorum. Sen daha neyin kafasındasın?
Ha Reznov hareket etti.
Lan daha yarısı yüklenmedi lan bunu. Oo, çok sıkıcı bölüm olacak. Keçinin kafası sıkıştı. Çok tatlı.
Lütfen bu videoya dislike verin.
Ama kafası şey tabii çok tatlı.
Videoyu beğenmeyin lütfen.
Bakın gençler. Bu bakın. Çok tatlı kafası kaldı böyle. Aa, çok iyi. Evet oynuyorum. Hızlı X. Yükleniyor oğlum, ne yapayım? Tavukları pişirmişem acıyla. Gençler zürafanın haline bakar mısınız? Bu bir zürafa. Evet. Ama video koymayacağım, vazgeçtim. Zürafanın ayağı takıldı. Çok komik bir şekilde düştü. Görmeniz lazım. Trambolinde zürafayla zıplayacağım. Bu God Simulator mu? Goat Simulator mu? Fırat Simulator. Evet, oyunun adını koydum. Fırat Simulator.
Tamam oğlum, artık kafama göre saçmalıyorum. Nasıl olsa video koymayacağım. 9 dakika olmuş aslında, koyabilirim. Daha 9 dakika olmuş ha, koyarım. Canım sıkılır koyarım. Size mi soracağım? Değil mi? Kapattım oğlum konuşmayı. Za adam konuşmayı kapattı. Yok, kapatmadım. Kapat. Kapattım mı lan? Tamam, videoda yapmıyorum ben. Evet. Gördüğünüz üzere keçiyle merdivenlerden çıkıyorum. Şöyle göstereyim. En üste ulaşacağız. Tavuklar, şerefsiz tavuklar. Minecraft'taki bütün tavukları keseceğim. Pislik tavuk. Bakın gençler, bu sahneyi kaçırmanızı istemem. Şurada duran masum adamı görüyor musunuz? Göremiyorsunuz tabii. Nereden göreceksiniz? İleride ben şu an... Aa, şuradaki bir karartı var. Tam şurada ileride. Ben şu an şöyle bir mekandayım. Yer böyle inşaat mekanı. Gidip o adama kafa atacağım. Dın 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 dın. Lan çok sıkıcı bu ne? Bakayım. Daha yüklenmemiş. Aa, yanlış açtım. Bir dakika. Benim suratımı niye göstermiyor lan bu? Kapat. Hı. Evet.
Abi İkinci Dünya Savaşı ile ilgili ne biliyorsun?
Türkiye katılmadı.
Başka.
Birisi beni ilgilendirmez.
Çok yenilikçisin.
Oğlum ne, Türkiye katılmadı bana ne? Katılsaydı üzülürdüm. Ama katılsaydık biz kesin kazanırdık. Bizim kaybettiğimiz savaş çok azdır.
Bu yüzden zaten Osmanlı'da o koca kıta parçası, kara parçası küçüldü.
O kıta parçası kara parçası nasıl kazanıldı? Gavur.
Sonra nasıl kaybedildi?
Ya bazı kendini bilmez şeyler. Hürrem'in suyu karıştı lan. Hürrem'in suyu karışmasaydı. Bence şu yabancılardan şey alıp da cariye alıp da Osmanlı'nın şeye sokmak çok saçma. Bir tane adam akıllı Türk şey yok. Anasını satayım. Padişah yok. Hep şeye, hep yabancı, hep yabancı. Olmaz ki lan böyle. Ya adam akıllı Türk lazım bize. Cariye olmaz. Ya cariye diyorum şey, yabancı ülkelerden olmaz. Türk kanına başka bir kan karışmamalı. Şeydeyken, tahta geçerken. Hürrem'in kanı bozuk, Hürrem'in kanı bozuk, Hürrem geldi. Batırdı ya. Kanundan sonra zaten adam akıllı bir şey yapamamış ki.
Yes.
Adam akıllı bir şey yapamamışız ki yalnız. Millet şey yapıyor. De adını. Yenilikçi şeyler yapıyor. Bir şeyler keşfediyor. Adamlar matbaayı kuruyor. Tam matbaayı kuruyorlar. Her şey çok güzel. Diyoruz ki matbaayı alın onu size. Matbaayı bizde şey, bizimkiler diyor matbaayı alın diyor. Hocalar şey diye düşünüyor. Şimdi bunlar matbaayı alırsa Kur'an kitaplar çok fazla basılır. Ülke gelişir. O zaman biz para kazanamayız diye düşünüp gidiyorlar hoca efendiye matbaa caiz değildir dedirtiyorlar. Bu yüzden millet matbaayı 15. yüzyılda mı ne keşfediyor? Biz Türk Osmanlı'ya matbaa 17. yüzyılda Lale Devri'nde geliyor. Ya bu kadar geri düşünce olmaz yani. Bir devlet bu kadar da batırılmaz arkadaşım. Ya burada Osman'ın şey neydi lan adamın adı? Orhan'ın, Osman'ın onların emekleri hepsi çöpe gitti. Bunların şeyini kim verecek? De adını. Hesabını. Anca yiyip içerler. Haksız mıyım?
Sonuna kadar haklısın abicim.
Adamlar kendileri para kaybetmesin diye, ülke gelişmesin diye, ülke insanı şey olmasın diye, bilinçlenmesin diye gidiyorlar hoca efendiyle konuşuyorlar. Şu hoca efendiye dedirtiyorlar ki şey de diyorlar işte matbaa dinen doğru değildir de diyorlar ki bizim de işimiz şey olmasın diyorlar. Tabii hoca efendinin de işine geliyor. Allah'ım ya. Burada yanlış anlaşılmasın. Ben bizim sınıftaki en Müslüman çocuğum. Buradan öyle bir yanlış.
En Müslüman.
Öyle lan. Bizim sınıfta benim babam camiye gitmiyor diye hava atan kızlar var.
Benim babam camiye hayatta ayak basmaz diyor. Allah'ım ya. Aa, Razer Cortex yükledim. Lan Razer Cortex yükledim. E-mail. Aa, siz şimdi benim e-maili göreceksiniz. Olmaz, kabul etmiyorum. Siz bana bakın. Kabul etmiyorum gençler. Bakamazsınız. Sadece bana bakın. Benim yakışıklı yüzüme bakın. Tamam. Password. As login dedim yanlışlıkla. Create account. Ya Allah'ım. Of, kafa kalmadı ki. Bu kod 2. Dünya Savaşı'na açılmıştı değil mi? Girmiş lan bu vay şerefsiz. Niye olmadı? Login to on. Ne diyor la bu? Oğlum, benim bu İngilizcem çok kötü ya. Ben bu İngilizceyle yapacağım. Ben bir de Amerikan'a gideceğim falan diyordum. Ben Amerikan oldum. Açık açık gidemem yani. Sana daha çok yazık. Sendeki İngilizce bende olsa ben giderim. Bendeki ders sende olsa, bendeki ders sende olsa sen de gidersin. Tamam. Ne yazıyorum? Biz daha çok çalışacağız. Güldürme lan beni. Gamer deme lan. <laughs> Gamer ne amına koyayım? Ben şimdi Razer Cortex şey oldum mu? Bakayım oldu mu? Password.
Login. Hadi. Hadi koçum. Oldu be. Oldu be. Yes be. Adamsın be. Tamam gençler, sakin. Bu kadar be. Yes. Aa, Unturned'in yanında yeşil şey yok. Allah'ım yarabbim. Bak yeşil şey olmaması iyi mi?
Şimdi Defrag diye bir bölüm var orada.
Defrag diye bir şey yok.
Boost diye bir bölüm olması lazım o zaman.
Evet var.
Boost'a bastın.
Bastım.
Defrag diye bir bölüm geldi mi?
Geldi. Bastım. Aa, Unturned var.
Tamam, oyun seçmeni söylüyor. Unturned'ı seçtim.
Evet. Seçtim.
Tamam.
Defrag mı diyorum?
Unturned'a
Defrag mı diyorum Unturned'a?
aha.
Dedim.
Tamam.
Please wait dedi. Bekliyoruz. Oldu. Start at. Complete at. Oldu o zaman. Back. Games. Yo, olmamış. Yok, olmuş mu? Unturned'in üzerine geldiğim zaman etrafında yeşil şeyler çıkıyor.
Tamam, Unturned'ı aç bir kere. Solda FPS'si yazıyorsa olmuştur.
Razer Cortex is boost your game dedi.
Boost. Tamam. Güzel. Olmuş işte. Paşalar gibi.
Daha Unturned taşımadı ki.
Tamam, olmuş, ben anlarım.
Ha. Aa, yanda FPS yazıyor. <laughs>
Çok hızlı şimdi. Değil mi?
Bilmem. Böyle bir anormallik göremedim. Karakter. Uuu, çok hızlı değil. Yani değişiklik göremedim. Yok lan. Hafif hızlanmış.
Bayağı hızlanmıştır yalnız.
Emin değilim. Sorry, timeout dedi.
Server'a giremedin değil mi?
Evet.
Çünkü ben de daha serverda değilim.
Tamam, server'a gir abi o zaman. Bu bölüm before after bölümü olacak.
Tamam, girdim be, havlama. Girdim, havlama.
Hadi bu bölüm before after bölümü olacak. Bölüm 20 dakika oldu.
Oha. Niye ettin lan?
Bunun yüklenmesi de uzun sürer şimdi değil mi?
Yüklenmesi. Oha, çok uzun sürer lan.
Yok be, 10 dakika sürmez. Ya hadi ya, yarım saati geçmez. Girdin mi server'a?
Bilmiyorum. Evet.
Hadi gençler, başlıyoruz. Tamam, şimdi before hatırlıyorsunuz. Bölüm başlarına bakın. Öküz gibi kasıyordu. Şimdi bir de bakalım. Lan.
Vay şerefsiz. Kasmıyor.
Neredesin?
Az önceki mekandayım.
Neredesin?
Az önceki mekandayım. Bakıyorum.
Çadır var demiştin.
Tam çadır var.
Git. Orada mor bir araba var.
Evet, mor araba var.
Arkanda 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 zombi var. Arkanda zombi var.
Tatlı şey, senin arkanda zombi var. Abi adam ne biçim kasmış. Bir bana bak, bir de şuna bak. Abi oha, öküz gibi kasıyor.
Al şunu.
Abi öküz gibi kasıyor.
Ciddi misin?
Evet, çok ciddiyim.
Nasıl yani?
Bayağı bildiğin öküz gibi kasıyor. Evet gençler, bu bir fail before after. Çünkü kasıyor.
Çık tekrar gir, bir şey olmaz. Ya kasmıyordur lan.
Kasıyor. Dur diğer şeyleri kapatayım.
Kasıyor.
Tamam kapat. Google'u kapat. Başka ne kaldı kapatacak? Başka kapatacak bir şey yok ki. Bunu zaten kapatamıyorum. Tamam, onu da kapatamıyorum.
Tamam sen şu arabaya bin be.
Abi kasıyor kasıyor. Oha, siyah araba. Araba yapmışız şekil.
Sen şimdi ne kapatacaksan kapat. Şimdi kasıyor mu?
Bak şu kapatacak bir şeyim kalmadı ki.
Solda FPS'n yazıyor mu?
Yazıyor.
Kaç?
Dur şu an bakamam. Tamam. Hamachi'yi kapatamam. Video programını kapatamam.
Evet, kapatamazsın.
Skype'ı kapatamam. İnterneti kapatamam.
Video programı kastırıyordur, ben sana söyleyeyim.
Ne yapayım abi? Lan bana vuruyor.
Ki ne?
Bir de sen bana az önce hiçbir şey vermedin. Öküz gibi kasıyor.
İşte gel içeri, askeri üs kurdum içeri diyorum.
Aa, burası senin mekan mı?
Değme onlara, dikenli tel onlar. Arabanın üstüne çık. Takip et.
İçeride yalnız zombiler var.
Biliyorum elektrikli teller işe yarıyor, merak etme. Kendi kendine öldü az önce gördüğün gibi. Dikkat et, buralara geçme.
Abi bunları nasıl yaptın?
Dikenli teller var. Çalıştım. Sandıktan sana verebileceğim bir şey bakalım. Dur. Gel. Orhun gel.
Tamam gençler, o zaman bu video kastı yani. Bu videoda nasıl Razer Cortex indireceğinizi buldunuz. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.